İmplant Tedavisinin Yaşı Var mıdır?
Merhabalar, ben diş hekimi Orkun Ersan Tokmakçı. Bengisu Ağız ve Diş Sağlığı ve O E T Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin kurucu hekimiyim. İmplant tedavisinde herhangi bir yaş sınırlaması var mıdır? İmplant tedavisi kemik gelişimini tamamlamış, yani on sekiz yaşın üzerindeki bireylere uygulanabilir. E, sistemik rahatsızlığı olmayan, sistemik rahatsızlığı elverişli olan bireylerden on sekiz yaşın üstünde ise yapılabilir. Hangi yaşta yaptırmak daha doğru diye düşünürsek aslında dişi kaybettiğimiz zamandan ortalama üç ila dört ay sonrası en doğru zaman veya dişi çektirdiğimiz seansta implantı yaptırabiliriz. Burada önemli olan implant dişimizi çektirdikten sonra implantı yaptırmak için çok uzun süreler beklemeyelim. Bunu beklemeyi biz aslında halk olarak, Türk milleti olarak çok seviyoruz. Belki bir dişimizi kaybediyoruz. Onun yerini hemen doldurmak yerine biraz daha ertelemeyi seviyoruz. Ama aslında bu bize geriye kalan ömrümüzün konforu için bir sekte vuruyor. Ne kadar erken yaptırılırsa o kadar doğru, o kadar kemik dokumuzu kaybetmemiş oluyoruz. O yüzden dişi kaybettikten ortalama üç ay sonra, dört ay, en geç altı ay sonra yaptırılmasını tavsiye ederim.